Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı. Evet arkadaşlar, çok değerli bir takipçimiz olan Ali kardeşimin hesabındayız bugün arkadaşlar. Bu hesabı inceleyeceğiz. Bu hesapta neler var daha önce hiç bakmadım. Sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hesabımız full artı full 84 levellik dev bir hesap arkadaşlar. Bakalım içerisinde neler var. Şimdi ilk başta şöyle bir profilden giriş yapmak istiyorum. Hesabımız 84 level, 49.281 like'ı varmış arkadaşlar. Yine hesapta rankta falan da kasılmış yani burada yine 123 yıldız falan filan olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi burası bu şekilde. Şöyle bir bakalım elit paslar, boyak paslar ne alemde. Boyak paslar full sarı. Yine elit paslarda da sadece iki tane beyaz görüyorum. Elit paslarda yine full sarı arkadaşlar. Bu da hesabın zaten burada her şeyini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi buradan hemen bir gidelim. İlk başta kasadan mı yoksa silahlardan mı giriş yapalım? Ben ilk başta şöyle bir silahlardan giresim geldi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım burada silahlar ne alemde. Şöyle bakalım AK fullmuş, Scar full, MP40 full, yine 1014 full, full artı full arkadaşlar burası gördüğünüz gibi. Bir tek galiba parafal kapalı, bir de G18. Onun dışında arkadaşlar full açık olanlar hepsi fullenmiş. Gayet başarılı burası. Evet, şimdi cephaneliğe giriyoruz arkadaşlar. Bakalım cephanelik ne durumda? M4A1'e geldiğimizde Evo olsun, özel M4A1'ler, atölye ve eski M4A1'lerin de hepsi mevcut arkadaşlar. AK'ye geldiğimizde 26 tane AK var. Yine 7+3 atölye. Onun dışında da güzel AK'ler var. 14'lere geldiğimizde arkadaşlar M14'ün de yine gördüğünüz gibi pahalı olanlar, yani özel olanları alınmış. Scar'a geldiğimizde yine Tekno Scar Full Evo, yine burası da full artı full arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim Groza'ya. Groza'ya geldiğimizde de yine full bir Evo var. Onun dışında yine 16 tane de Groza'mız var burada arkadaşlar. Şöyle FAMAS'a geldiğimizde yine 21 tane FAMAS'ımız var. FAMAS bakımından da çok iyi. Yine XM8 full Evo, yine 7+3 atölye vesaire. An94'e geldiğimizde arkadaşlar burada 15 tane An94 var. Full Evo yine var. O da yine 7 tane plazma var. AUK'a geldiğimizde yine çok değerli AUK'lar var. Burada gördüğünüz gibi toplamda 14 tane yine parafallar, atölye olsun, otomattaki parafallar olsun. Yine burada toplamda 12 tane. Yalı çapkını yine bu şekilde ve G36 da yine bu şekilde, yine özel olan G36'da alınmış. Evet, şimdi gelelim nişancı tüfeklerine. Evet, SKS'lerimiz bu şekilde, yine CVD'ler bu şekilde, ağaç kakan yine bu şekilde ve AC80'ler de bu şekilde. Evet, M249'a geldiğimizde 11 tane M249 var. Yine M60 13 tane. Kort'ta yine 4 tane var. Hafif makinalara geldiğimizde 25 tane burada hafif makinalarda UMP'miz var ve özel UMP'ler de hepsi var arkadaşlar. Şu pembe olan da var. 7+3 olan da var. Var oğlu var. Evet. MP5'e geldiğimizde yine 18 tane. Yine burada en özelleri var. Yine VSS bu şekilde. MP40'a geldiğimizde arkadaşlar full 2 tane Evo var. Onun dışında sarı MP40 vesaire var. Burası da yine dolu.
P90'a geldiğimizde yine burada 17 tane. Yine burası bu şekilde. Thompson'a geldiğimizde 17 tane Thompson'ımız. Yine 7 tane Vektör. Makon yine 10 tane. Bizon da yine burada 4 tane. Pompalılara geldiğimizde 18 tane 1014'ümüz var. Yine Spas burada 13 tane ve yine M1887 11 tane. Yine Mag 7 de bu şekilde. Yine Charles Bozan da var ve Dragon da 5 tane. Keskin nişancılara geldiğimizde AVM'ler burada 14 tane. Yine Kar 98'ler bu şekilde. M82B yine 7 tane var. M24 yine 5 tane. Şifacı tüfeği bu şekilde. Evet, gelelim tabancalara. Tabancalara geldiğimizde Deagle 5 tane desenimiz var arkadaşlar. Onun dışında Mini Uzi desenimiz yine atölyede var. Toplamda 5 tane. Yine tabancalarda bu şekilde genel olarak. Yakına geldiğimizde 34 tane tavamız var arkadaşlar. Yine pala deseni 33 tane, hiç az değil. 32 tane yine beyzbol sopası ve yine 23 tane katana, 17 tane tırpan, Efe bıçağı da yine 13 tane mevcutmuş burada. Yumruk desenine geldiğimizde toplamda 7 tane de yumruk deseni var. El bombasına geldiğimizde 95 tane el bombası. Yine burası çok dolu arkadaşlar. 100'e ne kalmış ki burada? Ve 97 tane de yine duvar desenimiz var burada. Evet, diğerleri de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan çıkışımızı yapalım. Şimdi arkadaşlar kasaya giriş yapmadan önce sizlere hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra incelememize kasa ile beraber devam edeceğiz. Hesap.com.tr oldukça uygun ve güvenilir bir site. Burada Free Fire başta olmak üzere bütün oyunların içeriğini satın alabilirsiniz. Free Fire Elmas'a geldiğimiz zaman öncelikle arkadaşlar burada yeni bir güncellememiz var. Burada boya pas eklendi. Onun dışında haftalık ve aylık üyelikler eklendi. Yine fiyatlarda çeşitli indirimler oluyor. Bunları kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar. 7194 elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Burada boya pas özellikle uygun fiyata satılıyor. Yine haftalık ve aylık üyeliklerimiz de çok uygun bir fiyata eklenmiş durumda. Oyun içerisinden daha uygun kontrolde edebilirsiniz. Yine ayrıca çekilişler bölümüne her zaman bakıp Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ve son olarak ödeme yöntemi olarak da burada birçok ödeme yöntemi var. Hesap.com.tr'de yine burada da başarılı ve sizlere çok yardımcı oluyor. Sizler de elmaslarınızı indirimli bir şekilde hesap.com.tr'den rahat ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen geçelim kasaya. Kasaya geldiğimizde 32 tane boydan kostüm var arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde yine bir tane kanunsuz görüyorum yeşil. Lacoste papeller, yine dinolar çok fazla. Yine özel kostümler, kurt adam vesaire çok fazla. Gördüğünüz gibi burası da yine bu şekilde.
Evet, şöyle hemen gelelim saçlara. Şimdi böyle bir genel olarak bakarsak 638 tane saç, 469 tane yüz maskesi ve 1000'in üzerinde üst, 1076 tane üst. Burada hesabın doluluğunu görebiliyoruz. Yani gerçekten full artı full bir hesap arkadaşlar. Şimdi şöyle saçlardan gidersek yine yeni karşımıza eski atölyeler çıkıyor ve 7+3'ler çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yıldızladığı kostümler bu şekilde. Onun dışındaki saçlar da yine şöyle aşağı doğru gelelim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, yüz maskelerine geldiğimizde arkadaşlar şöyle 7+3 yüz maskeleri, yine tavşancık var. Onun dışında yine arkadaşlar görüyorsunuz eski atölyeler vesaire. Burada kanlı ay var. Yine samuray yıldızlanmış arkadaşlar. Yine özel ve güzel saçlar burada yıldızlanmış. Evet. Burası da yine bu şekilde. Ve geldik üstlere. Üstlere geldiğimizde arkadaşlar yine eski atölyeler, 7+3'ler vesaire karşımıza çıkıyor. Burada yine bu şekilde. Evet, burası da bu şekilde, yine siyah kazağımız falan mevcut arkadaşlar. Evet, şöyle gelelim. Puma üstü vesaire de var. Toplamda 1076 tane üst var arkadaşlar. Burada hesabın doluluğunu görebiliyoruz. Biraz internetim de kötü arkadaşlar. O yüzden kostüm paketleri de geç geliyor. Maalesef internetimiz bu ara çok kötü arkadaşlar. Sosyal medyalara da zaten fazla girilmiyor. İnternet yarı yarıya düşmüş durumda. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Hemen gelelim altlara. Altlara geldiğimiz arkadaşlar mavi melek, sarı melek, puma, onun dışında yeşil melek, eski atölyeler burada mevcut. Yani melek pantolonların bütün renkleri var arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi ve beyaz arkadaşlar. Yine burada caz pantolonları vesaire de var. Yani burası full artı fullmuş harbiden. Evet, toplamda da 825 tane arkadaşlar altımız var burada. Şöyle ayakkabılara geldiğimizde arkadaşlar, ayakkabılarda da toplamda 757 tane ayakkabımız var. Yine özel ve güzel olanlar, yıldızlılar bu şekilde arkadaşlar. Toplamda da dediğim gibi 757 tane. Hemen ifadelere bakmak istiyorum. Burada çok önemli bir rakam arkadaşlar. 192 tane ifade var. Gördüğünüz gibi yine kalp ifadesi, gül ifadesi, bunların hepsi var arkadaşlar. Toplamda 192 tane ifade, ciddi bir sayı, ciddi bir rakam arkadaşlar. Yine geliş animasyonu burada 18 tane var. Bu da çok önemli. Şöyle geçelim buraları. Koleksiyona gelelim. 238 tane çantamız var burada. Kaplumbağa ve vesaire, bunlar çok eski ve özel çantalar. Yine loot sandığına geldiğimiz arkadaşlar. Oo, ne güzel loot sandıkları varmış ya. Evet, loot sandıkları da toplam 169 tane. Yine paraşütler bu şekilde. Ve gelelim uçan motora. Uçan motora geldiğimizde son olanların hepsi alınmış arkadaşlar. Son gelenler. Ve kaykaylar. Evet, kaykaylar da yine 197 tane. Hemen gelelim araç desenlerine. 30 tane bir spor araba deseni var burada. Yine motor desenine geldiğimizde arkadaşlar 33 tane. Canavar kamyon 17. Yine ciplerimizde 24 tane bu şekilde. Yine kamyonetler bu şekilde. Suda giden araç böyle ve düldüller de bu şekilde. Hemen bir profile girelim arkadaşlar. Profilde de avatar ve bayraklarımız 420'ye 548 önemli bir sayı, önemli bir rakam.
Yine diğerlerine geldiğimizde de artan şablonları vesaire görüyoruz. Burada eski atölyeden kalan malzemeler. Evet, burası da yine bu şekilde. Buradan da çıkışımızı yapalım. Ve son olarak arkadaşlar şöyle gelelim karakterlere ve karakterlerde arkadaşlar bir kostümlere bakalım. Öyle kapatalım. Kız kostümlerine detaylı bakmayacağım arkadaşlar.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Zaten erkek hesaplarında genelde sadece erkek kostümlerine, kız hesaplarında da genelde kız kostümleri üzerinden gidiyoruz.
Starving. More.
Evet, şöyle bir kombinlerimize bakalım.
<laughs> I'm the. That's an easy. That's just it's time for.
Bakın ne güzel kombinler var burada arkadaşlar.
I deliver. Get you my music.
Evet, vay be. Burada da yine çok güzel kombinler karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
One step. Patience.
Burada da genel olarak kız kostümlerini de görebiliyoruz.
Climbing those
Bakın mor tight da varmış bu hesapta arkadaşlar. Çok önemli bir kostüm.
A challenge.
Evet, şöyle gelelim.
The price of
Yine bu şekilde
Me.
Got a new gadget.
şöyle kız kostümlerinin de üzerine geçtiğimizde değerli olanları görebiliyoruz.
I will take items. People let me take you on a Spread your wings.
Evet, bu şekilde yine 7+3'leri görüyoruz.
Let the boom.
Evet, karakterler de bu şekilde.
We
Şimdi nasıl bir kombinle duralım? Değil mi? O da önemli.
need to
Şöyle bir karakterleri bitirelim.
The best way.
Evet, şimdi gelelim.
another lap complete.
Nasıl bir kombinle duralım? Oo, şu kombiniymiş ya.
Let's go full.
Tamam, şu kalsın. Hoşuma gitti. Evet, bu hoşuma gitti. Böyle kalsın. Yalnız ayakkabı olması lazım. Burada bir ayakkabımız eksik. Şöyle güzel bir ayakkabı giyelim arkadaşlar. Veya terlik de olur, ayakkabı da olur, fark etmez. Neyse, şu terliği giyelim arkadaşlar. Terlik kalsın. Silah da elimize bir tane alevli rengine uygun bir şey yapalım değil mi? Şimdi bu silah olmadı, burada sırıttı. Evet, şu M4A1 olabilir mesela. Evet, kuşan diyelim. Şu Naruto M4A1'i. Evet, kombinimiz böyle komple uyumlu oldu. Evet arkadaşlar, böylelikle bir hesap tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada arkadaşlar hem Ali Bey'e hem de arkadaşı Yusuf kardeşime teşekkür ediyorum. Bu hesabı bizlerle paylaştığı için. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.